Herkese merhaba. Bu haftaki kombinimiz Ayla Hanım'ın evindeyiz. Kombinimiz buraya Grek nakış desen tül yaptık. Jakar fonlarımız var. Bu şekilde gül kurusu ama ben burada 3 tane renk kullandım. Bir gene gül kurusu ama düzünden satenimiz, üst tarafta bir ton daha açık satenimiz ve içerisine de desenli bir kumaşımızı yaptım. Aksesuar olarak ne kullandık? Birazcık daha klasik bir mobilya olduğu için burası kenarına şu şekilde su taşlı bir boncuk geçtik ve şu şekilde güzel saçaklı bir aksesuarımızı taktık ve tersten topladık fonlarımızı. Bir de geriden alalım. Ön tarafta manzarasını kapatmamak için de bu şekilde kruvaze bir perde yapmış olduk.